Evet, herkese selamlar. Bugün daha önce incelemediğim, daha doğrusu YouTube'da incelemediğim bir ürünü inceleyeceğiz. Bugün yanımda bir cam silme robotu var. Daha öncesinde bir tane ürün kullanmıştım ama çalışma prensipleri bayağı farklı. Onu Instagram tarafında incelemiştim. Bu arada Instagram'ımı takip etmiyorsanız hemen şurada çıkacak. Takip ederseniz bu tarz böyle kısa incelemeler yapıyorum. Ve işte telefon ve bilgisayar ipuçları veriyorum. Takip etmiyorsanız oradan da takip ederseniz sevinirim. Evet, yanımda Havit markasının H C R yüz beş modeli var. Belki denk gelmişsinizdir internette, böyle yapıştırıyorsunuz, kendisi yapışıyor vakumla birlikte ve tüm camı gezerek temizliyor. Size hiçbir iş bırakmıyor ki cam temizlemek çok dertli bir şey. Özellikle dış tarafı böyle uzanamadığınız yerler falan uzanmaya çalışırken bayağı tehlikeli hale gelebiliyor. O yüzden bu tarz ürünler hayat kurtarıcı olabiliyor bazen. Bu arada bayağı bir cam var işte. Ofisin camları var, içeride de böyle odaları ayıran camlar var bizde falan. Güzel bir inceleme yapacağım. Evimin camları da benim boydan boya bu arada. Ve temizlemesi bayağı belalı. Bu ürünü onları temizlerken test edeceğim. Sizler de göreceksiniz. Neyse, sizlere de kendimi daha fazla bekletmeden reisi kutusundan çıkaralım. Evet, kral burada. Window Clean Robot diye geçiyor. Bakın burada üç bin sekiz yüz Pascal emiş gücü olduğunu yazmışlar. Ve ultrasonik ikili su sıçratma spreyi varmış. Ürünün görseli de hemen burada. Şimdi üç bin sekiz yüz Pascal yazıyor. P A de diye geçebiliyor internette. E bunu elektrik süpürgelerinde veya robot süpürgelerde görüyoruz. Bunda ne alaka diyor olabilirsiniz. Bu üründe bildiğiniz hava çekerek yapışıyor. Yani bu havayı emerek bir vakum sağlıyor ve cama yapışıyor. O şekilde gezebiliyor. Bayağı da güçlüler bu arada, yani ben ulan çok da kuvvetli olmaz düşer müşer diyordum, öyle değil asla. Kutusundan hızlıca çıkaralım. Daha öncesinde kullandığım robot süpürgeyle olan farkını da anlatacağım. Ki büyük ihtimal o derdime çare olmuştur bu ürün. Evet efendim, Havit yazısı bizi karşıladı. Havit de acayip acayip ürünler getirmeye başladı ha. Biz yaklaşık beş senedir falan çalışıyoruz. Böyle kulaklıkla falan başladık. Olay nerelere geldi işte akıllı saatler, powerbankler, çeşit çeşit bir sürü cihaz çıkarttılar. Evet, şöyle bir kutu çıktı. Onu bir açalım. Evet, burada yetmiş iki wattlık bir A C adaptörümüz var. Bayağı uzunca da bir kablomuz var. Evet, şöyle bir güç kablomuz çıktı. Resimli kullanım kılavuzu. Buradan böyle spreyi ve şişesi çıktı. Robotu yönetebilmemiz için uzaktan kumandamız. Bu arada adamlık iki tane de pil yollamışlar. Ve reisin kendisi çıkıyor. Şimdi buradan pedler çıktı. üç tane. Bunlar yedek sanıyorum ki. Çünkü altında bir tane daha takılı. Yani bir tane burada ve üç tane de yedek koymuşlar. Bence çok iyi. Evet, şu gördüğünüz alandan hava çekerek cama yapışıyor ve şurada gördüğünüz silikon tekerler sayesinde de camın üstünde dolaşabiliyor.
Şuraları çıkartın diyor. Burada var mı? Burada da var. Ve her iki tarafta da şu ultrasonik dediğimiz ufak ufak su verebilen delikler var. Ultrasonik aslında suyu buharlaştırarak veriyor, o anlama geliyor. Şunun gibi buhar püskürten cihazlar var. Bu da ultrasonik çalışan bir cihaz. Isıyla değil de titreşimle suyu buharlaştırarak ortamı veya bir nesneyi nemlendiriyor. Kozmetik için falan da kullanılıyor bu. Yani buhara yakın su veriyor diyeyim. Şuralardan doldurabiliyorsunuz. Burada su tankları var ve buradan da tutabiliyorsunuz. Burada açma kapama butonu var. Şuradan güce bağlıyorsunuz ve burada da güvenlik halatı var. Ucunda karabinası da var. Yani olma ihtimali çok düşük de atıyorum işte bir engele denk geldi veya işte elektrik kesildi, bir şey oldu ve düştü. Yerle bir olmasın, aşağı uçmasın diye şöyle bir güvenlik halatı var. Evet, benim diğer bahsettiğim cam robotu buydu. Bakın gördüğünüz üzere bayağı farklı çalışma prensipleri var tasarımdan ötürü. Biraz kirli, helal edin. Bu radyal bir şekilde cama ovma hareketi yapıyor. Yani bu iki gördüğünüz şey de dönerek hareket ediyor. Ve bakın kirler dış taraflara toplanmış durumda. İçleri temiz gözüküyor. İşte bu ürünün asıl problemi buydu. Bu da gayet aslında güzel çalışan bir ürün. Kirli bir cama koyduğunuzda tertemiz ediyor fakat o radyal hareketten dolayı kiri içten dışa doğru veriyor ve her o yuvarlak hareketinde eğer cam çok kirliyse dışarıda böyle halka halka izler kalıyor camın üzerinde. Ve tekrar gazete gibi bir şeyle silmeniz gerekiyor. E o zaman da anlamı olmuyor. Niye ben bunu çalıştırıyorum? Hani evet temizliyor. Bir kabasını, daha doğrusu böyle incesini almanız gerekiyor diyeyim. Ama gereksiz bir iş. Yani uzanamadığınız yerlerde falan çok işe yaramıyor. O bıraktığı izden dolayı. Bu yüzden kullanmayı da bıraktık. Belli bir süre kullandık. Bir, bir buçuk yıldır falan yatıyor bu olduğu yerde. Temizlememişiz bile yani. Sonrasında bu şekilde yuvarlak olmayan tasarımlı cam temizleme robotlarını görmeye başlamıştım. İncelemelerini de izledim. Ve dediğim gibi tasarımı itibariyle o yuvarlak yuvarlak izleri yapmıyor. Acaba alayım mı vesaire derken Havit bunu yapıp getirtmiş. Denk geldi dediğim, yani almayı düşünüyordum yakın zamanda. Çünkü benim evdeki camları da temizliğe gelen abla temizleyemiyor. Hani temizlemek kalkmış birkaç kere ve tehlikeli, dedim ki hiç elleme yani. E ama kirli duruyor camlarda. Yani en azından ben ablayı da tehlikeye atmadan, kendimi de yormadan bir çözüm üretmiş oldum. Bakalım tabii daha denemedik. Belki bir falsosu çıkacak. Çünkü videolardan izleyerek bir yorum yapıyorum şu an. Şimdi biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Maksimum yetmiş iki watt güç tüketiyor ve üç bin sekiz yüz paskallık bir emiş gücü olduğunu söyledim. Ve içinde ufacık da olsa bir bataryası var. İşte elektrik kesintileri vesaire gibi durumlarda direkt böyle bağlantısını kesmesin diye. Batarya kapasitesi ise beş yüz miliamper. Yine bu ürünü her türlü prize bağlayarak kullanmanız gerekiyor. Dediğim gibi o batarya önlem için yapılmış bir şey. Ve bir emiş gücü olduğu için tabii ki ses de çıkarıyor. Bir elektrik süpürgesinden biraz daha az ses çıkarıyor diyebilirim. Kağıt üstündeki verilere göre altmış beş desibellik insanın rahatlıkla duyabileceği bir gürültü seviyesi varmış. Ama bunu yine testlerde göreceğiz ve size de dinleteceğim. İkili su püskürtme sistemi var. Bu sayede camı ıslatma işlemini de siz yapmıyorsunuz. Aynı zamanda kenarlarında sensörleri de var. Kenar köşe algılayarak onların böyle etrafından dolanarak temizlik işlemini de tamamlıyor.
Wi-Fi ile bunu cihazınıza bağlayabiliyorsunuz. Mobil uygulama desteği de var. Yani kumandanın dışında mobil uygulaması üzerinden de yönetebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Bu arada su hazneleri ellişer mililitre. Onu da söylemiş olayım. Evet, teknik detaylara aşırı girmeye gerek yok. Zaten çok fazla teknik detayı da yok. Ben de merak ediyorum nasıl sonuç alacağız. Camlar bayağı leş gibi. Hani güzel bir test olacağına inanıyorum. Hadi şimdi gelin teste geçelim. Evet, şimdi benim ofisimin yan tarafı cam zaten. Oraya koydum. Arkasından görüyoruz. Biraz ıslatacağım. Ve şu an manuel bir şekilde temizleyeceğim. Şu an ben yukarı doğru oynatıyorum. Bunu zikzak yaptırarak da işte modları var. Z şeklinde mi, N şeklinde mi, bunları da seçebiliyorsunuz. Şu an gayet güzel temizliyor gibi ama diğer tarafı da kirli. Onu da temizledikten sonra asıl sonucu ve düşüncelerimi söyleyeceğim. Üstündeki su haznelerinden su atmasını sağlayabiliyorsunuz ama biraz bana debisi düşük geldi. Yani fazla su atmıyor. Camlar bayağı kirli olduğu için daha fazla suya ihtiyacımız var. Ya paspasları kendiniz manuel ıslatabilirsiniz ya da camı kendiniz ıslatabilirsiniz. Bu şekilde bir çözüm ayarlanabilir. Hoppa. Kontrolü gayet kolay manuel. Yön tuşlarından bildiğiniz araba gibi kontrol edebiliyorsunuz. Fakat bazen ürün ters döndüğü için yönünü şaşırabiliyor. Daha doğrusu yönünü o şaşırmıyor da siz algılayamıyorsunuz hangi yöne gittiğini. Bastığınız yönün tersine gidiyorsa diğer yöne basmanız yeterli oluyor. Çok da kafa karıştırıcı değil açıkçası. Vallahi şu an için güzel gözüküyor. Bir şu köşe kısımlarda iz bırakıyor gibi. Evet. Yani tüm böyle sildiğini şu köşeye taşıyor. Ama camın şurasını pırıl pırıl yaptı mesela. Sesi de bu arada bu şekilde geliyor. Yani düşük güçle çalışan bir elektrik süpürgesi gibi. Durduruyorum. Ve şimdi bu tarafa takacağım. Şöyle bastım. O zaten haber veriyor size. Evet, emiş tamamlandı diyor. Ardından bırakabilirsiniz. Yine bir spreyliyorum. Vallahi o biraz önce gördüğümüz tamamen gitti. Ya ben size kadrajda göstermek için manuel gösteriyorum şu an. Çünkü bu gördüğünüz cam bayağı büyük. Camın sonuna kadar gidiyor. Çekim alanının içinde tutamıyorum, o yüzden manuel gösteriyorum. Vallahi ya keşke o izleri şeyleri görebilseydiniz. Hafif böyle silinme izleri gibi. Sanki hani tozlu camı ıslatmışım da çamurlaşmış gibi bir görüntü vardı. Hop, orayı da aldı. Mis. En tepelere kadar rahatlıkla çıkıyor. Boyunuzun yetişmeyeceği yerlere bile. Ya bu diğer bahsettiğim yuvarlak olana göre neredeyse hiç iz bırakmıyor. Ama köşeler için söylemiyorum bunu, tekrar edeyim. Böyle kenar kısımlarda şimdi göstereceğim birazdan size. Hafif bir iz bırakıyor. Tuşuna bastığınızda su da atıyor bu arada. Gözüküyor mu bilmiyorum ama manuel olarak da su sıkabiliyorsunuz. Hangi yöne gidiyorsa o yöne doğru sıkıyor bu arada. İlerlerken basarsanız. Durduğunda da iki taraftan sıkıyor. Mesela şu an yukarı doğru oynatıyorum, bakın. Gittiği yöne doğru sıkıyor sadece. Şimdi aşağı doğru hareket ettireceğim.
Buraya doğru sıkıyor. Oğlum cam pırıl pırıl oldu ha. Bakın mesela camın orta tarafında bir ayrıklık var. İki farklı cam var. Oranın da üstünden rahatlıkla geçebiliyor. Yani boşluk olmasına rağmen vakumunu bırakmıyor. Bakın bir yandan temizlik yaparken kendisi sağından solundan su atarak yapıyor. Şu an Z modundayım. Z şeklinde bir temizlik yapıyor. Yavaş yavaş dediğim gibi suyunu da sıkıyor. Bu arada herkese selamlar. <laughs> Çok ufak atıyor suyu ama. Hani çok kirli bir cam varsa vesaire güzel temizlik için sizin de biraz sıvı konusunda ekstra destek olmanız gerekebilir. Yani ya dediğim gibi pedi ıslatabilirsiniz ya da cama su sıkabilirsiniz. Ama böyle rutin temizlikler için kendi o fışkırttığı su yeterli olur gibi geliyor. Delikanlı be. Bak ufak ufak suyu veriyor. Oh. Temizle. Bak işte o köşeye yaslanma durumunda orada ufaktan bir iz bırakıyor. Takip ediyoruz bildiğin ya. <laughs> Vallahi video tripodum yok, helal edin. Görüntüler biraz sallanıyor olabilir ama daha yakından çekmek için takip etmem lazım. Yerdeki arkadaki kablo kirliliğine bakar mısınız ya? Bir durduruyorum. Kumandadan durdurdum. Şu an asılıyorum güçlü bir şekilde ve gelmiyor. Cam sallanıyor bakın. Yani çok sağlam tutunuyor yani. Düşme ihtimali yok. Bende hiç düşmedi zaten. Zaten kenar köşe algılama özelliği olduğu için ufaktan böyle bir dokunuyor ve oradan uzaklaşıyor. Zorlamıyor yani. Şurada göstermeye çalışayım. Bak vurdu, hemen uzaklaştı. Tekrar yapacağım. Bak dokunuyor, uzaklaşıyor. Dönüş hareketi göstereceğim şimdi size. Bak tam köşelerini hesaplayarak yapıyor. Bir şey diyeyim mi? Bayağı pırıl pırıl yaptı ha. Bu ofise girdiğimizden beri bu cam hiç bu kadar temiz olmadı eminim. <laughs> Yani kapalı alandayım diye güvenlik karabinasını ben takmadım ama takmanız daha sağlıklı olur. Basılı tutuyorum. Durdu. Hoppa. Şimdi de dış camlarda deneyelim. Onlar biraz daha kirli. Orada daha güzel sonuçları gösterebilirim diye düşünüyorum. Evet, şimdi dış camlarda deneyeceğim. Bakın dikkatli bakarsanız böyle dikey dikey izler var. Böyle aşağıda daha da belirgin oluyor. Bunların hepsini temizlemeye çalışacağız. Aşırı aşırı kirli değil cam ama bayağı bir leke var. Yani kameradan çok fazla gözükmüyor ama gerçek gözle baktığınızda aşağı doğru böyle bir şeyler akmış gibi gözüküyor. Bakalım şöyle before after yaparız zaten. Şöyle bir telefondan da görüntü eki yapayım. Daha da belli oluyor. Bakın dediğim bu dikey bir şeyler akmış gibi gözüken çizgiler tamamında var. Bakalım geçirebilecek mi? Öncelikle bir camı ıslatacağım biraz. Ardından makineyi takıyorum.
Görüntüler karanlık, helal edin çünkü dışarısı patlıyor, hiç gözükmüyor. Ne olur ne olmaz diye yine güvenlik halatını kullanacağım. Oh, şimdiden gitti o yukarıdaki izler. Yine bir telefondan kayıt giriyorum. Bak aşağı doğru iniyorum. Bak, tertemiz etti. Tekrar yukarı. Şimdi biraz sağını solunu da yapalım. Bakalım, evet, biraz çamurumsu iz bırakacak mı? Altta şu an bir iz var. Ped değiştirip bir tur daha atmamız gerekecek mi? Onu görmemiz lazım. Evet, şu an temizledi. Hatta kendisi yapsın ya. Otomatik moda bıraktım. Şu an kendisi yapacak. Gez babam gez. Suyunu da sıkıyor bir yandan. Kendi de ıslatıyor. Şu an bir yandan su da sıçratıyor. Böyle yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Tüm camı gezecek. Temizlemeye başlayalı yaklaşık kırk kırk beş saniye geçti. Bakalım bu camı ne kadar sürede bitirecek. Bir yandan ben süre tutuyorum. Şu an yaklaşık iki dakika geçti ve en aşağılara kadar indi. Evet, şu an bir turunu tamamladı. Tam üç dakika diyebiliriz. üç dakikada bütün camı aşağıdan yukarı temizledi. Şimdi bir tur daha geçiyor. Evet. Temizlik tamamlandı dedi. Yani kendisi tüm camı temizlediğini algıladı. Durduruyorum. Oo. Bir de şurayı temizleyeceğim, bu tarafı. Çift cam olduğu için kirin ne tarafta olduğunu anlayamıyorum. Bakın gittiği yöne doğru suyunu mutlaka sıkıyor. Köşelerde sıkıyor özellikle. Evet, bu da camımızın yeni hali. O bahsettiğim izlerden eser yok. Onları tertemiz yaptı. Sadece şu yukarıda köşede bir şey kaldı ama orası sanırım... Evet, oraya çok girememiş köşelere. Onun dışında bir problem yok gibi, gayet temiz gözüküyor yani. İki tarafı da temizledim. Sadece köşeler. Onun dışında performansı çok iyi. Evet, şimdi ürünü anlatmaya biraz masa başında devam edeceğim çünkü çekmesi çok zor. Yani dışarısı patlıyor diye çekim yaparken yani çok fazla ışık geldiği için içerisi karanlık kalıyor. O yüzden işte kumandasındaki özellikleri vesaire burada göstereceğim. Ayrıca şöyle bir durum daha var. Bu gördüğünüz cam silme robotu sadece cam silmiyor. Pürüzsüz ve tüm düz yüzeylere tutunabiliyor işte. Mermer olabilir, fayans olabilir, onları da temizleyebilirsiniz. Hatta böyle aslında tam pürüzsüz değil fakat yine de tutunacağını düşünüyorum. Hani düz ama hafif böyle pürüzleri var. Bu da vakumun etkisini düşüren şeyler ama masada göstereceğim. Evet. Şimdi şu an şu mavi ışını gördüğünüzde güce bağlı anlamına geliyor. Mavi ışık yanarken bir kere basıyorum. Çalıştı. Yanıp sönüyor. Suction complete dedi mi hazır. Bu arada kalkmıyor. Oha! İnanılmaz iyi yapıştı. Ve kumandası üzerinden sağa sola istediğim yöne gezdirebiliyorum.
Durdurdum. Bakın bir kere daha bastığınızda manuel olarak da temizliğe başlıyor. Tekrar bastığınızda duruyor. Basılı tutarsanız yaklaşık bir buçuk saniye kadar tamamen kendini kapatıyor. Şimdi biraz kumandası üzerinden neler yapabiliyoruz onu anlatayım. Alttan başlayacağım. Z ve N modu var. Z modu böyle Z şeklinde olduğu gibi zikzak yaparak böyle aşağı doğru giden bir mod. N modu da N şeklinde, yani aşağı yukarı zikzak yaparak giden bir mod. İstediğiniz yönde temizlik yaptırtabiliyorsunuz. N ve Z moduna basarsanız ilk N modunda aşağıdan yukarı temizliyor, ardından tekrar Z modu yaparak temizliyor. Ardından bakın üzerinde bir tane böyle damlacık butonu var. Buradan manuel olarak her bastığınızda gittiği yönde su veriyor. Yani hareket halinde yaparsanız bunu dediğim gibi hangi yöne gidiyorsa o yöne sıkıyor. Sıktığı gibi de üstünden geçmiş oluyor. Hani suyun böyle süzülüp aşağı akmasına izin vermiyor. Şurada bir mod daha var. Buna bastığınızda otomatik olarak sıkıp sıkmamasını sağlayabiliyorsunuz. Zaten robot sizinle İngilizce konuşuyor bir yandan. İşte Automatic Water Spray Off veya On diyor bastığınızda. Ona göre anlıyorsunuz açık mı kapalı mı olduğunu. Eğer kapalıysa kuru bir temizlik de yaptırabilirsiniz. Yani hiç su kullanmadan belki kendiniz bir cam sil veya su sıkmış olabilirsiniz. Kendisi bir şey sıkmasını tercihini de yapabiliyorsunuz. Eğer açık konumda olursa da gezerken kendisi gerektiği yerde ve pıs pıs atarak camı ıslatıyor. Şimdi bu tarz ürünlere cam silme ürünü vesaire konulur mu bilmiyorum. Koyabilirsiniz diyenler var, koymayın diyenler var. Ultrasonik bir uca sahip olduğu için tıkanma yapabilir mi onu bilmiyorum. Gerçi cam silme şeyleri tıkanma yaratacak formda ürünler değil. Hani böyle ahşap temizleyici gibi yoğun bir kıvamı yok. Belki olabilir ama ben bu tarz ürünlere o tarz şeyler koymuyorum. Robot süpürgelerde dahil. Mesela yaptıracağım mı robot süpürge işte biraz yere döküyorum. Zaten oraları silerken pedlerine bulaşıyor falan, her yere onunla temizlemiş oluyor. Tabii ki tercihe bağlı. Şurada gördüğünüz yön tuşlarıyla aşağı yukarı sağa sola hareketlerini yaptırtabiliyorsunuz. Ortada bulunan butondan da durdur başlat seçeneklerini belirleyebiliyorsunuz. Ve şu üstte gördüğünüz iki buton bu zikzak hareketi yaptığı temizleme şeklinde sağ veya sola hareket ettirmenizi sağlıyor. Eğer yön tuşlarına basarsanız bu girmiş olduğu N ve Z modundan çıkıyor. Kullanımı gayet basit. Sadece dediğim gibi robotun tersi düzü döndüğü için biraz şaşırabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ters yöne gidiyorsa diğer yöne basarak istediğiniz hareketi sağlatabiliyorsunuz. Sadece böyle çarpma, kenar köşe algılama özelliği yok. Boşluk algılama özelliği de var. Yani eşiksiz bir camı da temizletebilirsiniz. O boş kısma geldiğinde duruyor. Hatta masada göstermeye çalışayım ben bunu. Bastım. Mesela kendime doğru getiriyorum. Bak gelmiyor. Masanın köşesinden geri dönüyor. Tekrar yapıyorum.
Masanın eşiği şurada. Hatta kameradan göstermeye çalışacağım. Bak geliyor, burada algılıyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Geri dönüyor. Bu arada böyle sürekli yönetmenize gerek yok. Başlattıktan sonra üstündeki tuşa bir kere basarak veya şu kumandadaki başlat tuşuna basarak tamamen işi ona bırakabilirsiniz. Hani tamamen böyle aşağı yukarı geziyor ve tüm gezebildiği alanı bitirdiğinde kendisi otomatik duruyor. Ayrıca içinde söylediğim gibi beş yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Herhangi bir elektrik kesintisinde veya prizden çıktığında beş dakika kadar durabiliyor. Ve bu süreçte fark ettiğinizde işte gidip camdan almak için yaklaşık beş dakikanız oluyor. Ve şu gördüğünüz buton daha görmedim ben ama kırmızıya döndüğünde bir uyarı vermiş oluyor. Yani bu ne demek? Yolunda gitmeyen bir şey var. İşte atıyorum pürüzlü bir yüzeye denk gelmiş, orada takılmış olabilir. Şu an sallıyorum tamamen. Kırmızıyı gördüğünüzde alıp başka bir yere takarak devam edin. Sadece kumandadan değil, uygulamadan da yönetebiliyorsunuz. Tuya Smart uygulamasıyla birlikte çalışıyor. Eşlemek için tek yapmanız gereken Tuya Smart'ı indirip ürünü prize takmanız. Çalışması da gerekmiyor. Zaten direkt olarak şuradaki artı butonuna bastığınızda görecek ve kendisi bağlanacak. Benim başka Tuya ile yönettiğim cihazlarım da var. Bakın robot hemen burada. Tıklıyorum. İçine girdim. Bakın burada açma, kapama, işte N Z temizlikleri, sağ sol, su sıçratma gibi her şeyi yapabiliyorsunuz.
Inspection completed. Stand by to work.
Bakın şu an buradan yönetiyorum.
Start cleaning.
Z clean diyorum.
Start cleaning mode. Power off.
Evet, genel hatlarıyla ürün bu şekildeydi. Yani çok bir kıyaslama yapamayacağım çünkü zaten iki tane cam silme robotu inceledim şu zamana kadar. İkincisi de buydu. Diğerine göre çok çok ileride olduğunu söyleyebilirim. Çünkü o böyle yuvarlak yuvarlak izler insanın sinirini bozuyor. Yine bu da dediğim gibi köşe kısımlarda izler bırakıyor ama böyle hani yarım santimlik böyle kenar izleri gibi. O da cam çok kirliyse oluyor bu arada. Orta kısımlar vesaire, işte baktığınız alanlar daha doğrusu tertemiz oluyor. O diğer modelde her yerde böyle yuvarlak yuvarlak, o da ovduğu için aslında güzel temizliyordu ama böyle yuvarlak, yarım yuvarlaklar şeklinde böyle izler oluyordu. Çok sinir bozucuydu. Bunda o problem çözülmüş. Yani cam silme robotu alacaksanız dikdörtgen veya kare şeklindekilere bakın. Yuvarlakları önermiyorum. Özellikle yüksek yerlerde camlarınız falan varsa ve silemiyorsanız kurtarıcınız olabilir. Şimdi çok zamansız olduğum için evdeki camlarda henüz deneyimlemedim ama işimi göreceğine eminim. Hani nasıl temizlediğini biliyorum artık. Çünkü benim evimin camları da boydan boya ve balkon yok. Hani çıkıp dışarıdan silemezsin. Eğilebileceğin bir eşik yok. Mimar eşikleri bile camdan yapmış. Böyle üstüne kanırtsan böyle kırılırsın, aşağı düşersin. Öyle bir saçmalık yapmışlar. Onları temizlersem de falan ve çok iyi bir sonuç alırsam onu da belki Reels'ını yaparım. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı açıklama kısmında ürünün linkini bulabilirsiniz. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.